Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler çok şükür iyiyiz. Böreklerime başladım arkadaşlar. Şöyle açtım bir tanesini. Hemen yumurtasını kırayım, pişireyim. Ya Eymen de pişirecek iyi oğlum. Okula gitmeden önce yardım etsin bana.
Anne ben de bir şeydim.
Fıstığıma da bir tane tahta getirdim. Beni oyalamasın diye o da orada büyük tahtayla oynuyor. Bir kutu olsaydı.
Nasıl pişireceğim?
Nasıl pişireceğim? Ben yardım ederim oğlum sana. Kaşık da getirmemişsin bak hadi. Koş Eymen.
Sen söyle ben yapayım.
Koş koş bir kaşık getir çabuk. Sacımızı da yaktım arkadaşlar, ısınıyor bir yandan. Şöyle azıcık altını kısayım da.
Ne oldu?
Bir şey olmadı anne. Bir.
Anne ben seni çok seviyorum.
Kapımızı ört oğlum. Ben de seni çok seviyorum kızım.
Anne ne oldu yapıyorsun böyle?
Yumurtalı peynirli olacak bu. Yumurtalı koy peynirli
Baba
Anne
börek yapıyorum.
nereye gelmiyor ya?
bir de şey yap. Yumurtalı sade yap, okula götüreyim.
Tamam, sen sade seviyorsun iyi.
Ne?
İçine çökelek katınca mı için bulanıyor senin?
Hayır.
Niye her zaman demiyorsun da öyle hiç börek yemeden okula gidiyorsun? Deseydin sana da sade yapardım.
Anne yumurtaya gel yumurta.
Sucuk doğradım. <laughs> Yumurta mı vereyim? Oraları batırın sen şimdi, olmaz kızım sana yumurta.
Anne yok bakmıyorum.
Sen öyle aç, şurada pişirelim haydi seninkini. Haydi anne.
Sen biraz şunları birleştir ona, çok aç. Çok aç, çok aç. Bak böyle kocaman olsun.
Bu peynir bir de eriyince aynı kaşar gibi oluyor arkadaşlar.
Baba yapayım mı? Yapıyorum.
Çok güzel oluyor bu peynir. Geçen aldıydık şeyden, peynircimizden. Şöyle.
Şimdi bunu koyacağım.
Koyacağım, döndüreceğim bunu.
Ben döndüreceğim.
Döndürebilir miyim de?
Bilmiyorum ki.
Döndüremezsen ben sana yardım ederim. Şöyle üstüne bastırayım da yumurtalar kaçmasın.
Yumurta ne fışkırırsa.
Fışkırmaz. Ha? İkinciye geçelim bakalım.
Ben hangisiyle şey yapacağım?
Anne bak
Döndüreceğim.
Ben döndüreyim elimi.
benimki ne oldu?
Hı?
Ne oldu benimkime?
Sen iyi yap kızım. Al bir tane daha var burada. O da senin mi?
Ben nasıl döndüreceğim? Ama neyle döndüreceğim?
Orada geniş, ağzı geniş bir tahta vardı mutfakta.
Ağzı geniş.
Ne kadar oldu?
Hı.
Sanki getirdin mi?
O değil. Hemen şey, geçen börek ne pişiriyorduk ya oğlum.
Anne ne kadar oldu?
Kızım bir şey olmaz. Aç onu sen. Aç düzgünce açılır. Aç.
Bu nasıl böyle?
Her şeye sıdalanma Dilan.
Bu ne? Bahar galiba yaptım ben de.
Yanıyor.
Buhar çıkıyor, yumurtalar pişiyor işte. Her gittiğimde diyorum bir bazlama tahtası şeyi alayım diye. Küçük bazlama okulası alayım diye. Her gittiğimde de unutuyorum. Eymen azıcık şöyle kaldır hele oğlum şeyi. Telefonu kaldır da.
Niye?
Sanki kafam görünmüyormuş gibi.
Görünüyor ki.
Tam azıcık bir şey kaldır, az bir şey.
Ha tamam, dur hemen.
Ama bak hadi rengi değişmiş gibi oldu.
Bu buğday unu olduğundan mı böyle oldu ne bileyim. Aynı yoğururken çamur gibi oldu un. Bunun bezelerini birazcık büyük aldım.
Şunu alayım bari.
Her zaman küçücük küçücük alıyordum bezelerini, bu sefer büyük aldım. Bak yapışıyor.
Ama bu sefer bunu aldım.
Cıvık olduğundan.
Üstüne yapıştırdım da.
Hı, sen orada oyna anneciğim, oyna.
Yapıştırdım de. Buna bakayım şuraya yapıştırdım.
Şuradan çıkıyor.
Ne? Yumurta mı çıkıyor?
Hı. Çok az.
Çıksın, bir şey olmaz. O pişiyor ya ondan.
Bakayım. Ne anne? Niye tıkıyor?
Hı, sen de oradan üfür, ben buradan üfüreyim, sen oradan üfür.
Babam ne zaman gelecek?
Babam ne bileyim az sonra gelir herhalde.
Helal o.
Sabaha kadar gelir baba.
Ya orada yiyecek.
Tüpe de çay koydum ya.
Ya orada yiyecek.
Çoğaldı mı?
Hı.
Babam orada yemiyor ki, okulda herkes yiyor. Babam geliyor eve. Gelir o şimdi tıppıs tıppıs.
Hı.
Tıpıs tıpıs mı?
Tıppıs tıppıs gelir babam az sonra. Soner geliyor. Aman Soner gidiyor, Yasin geliyor bu sefer de.
Ama al.
Şunu da sade yapayım, tamam mı Eymen sana?
Al. Niye?
Gel onu iyi açamamışsın.
Kaşar katayım mı? Kaşar da mı yiyorsun?
Ben bunu daha büyük açayım zaten de. Şurası bak şey olmuş, yırtılmış.
Onu ben yiyorum.
Tamam. Burayı şöyle bak. Bak şimdi kocaman olacak seninki.
Ben kim ne yapıyor bakayım.
Hemen sucuk ya da kaşar katayım mı oğlum içine?
Sucuk kaşar kat.
Kaşar mı katayım?
Bunu mu?
Hı.
Ben ikime mi?
Yok kızım, az az rendelediydim zaten.
Sucuk da kat, kaşar da kat.
Ya sana da sucuklu kaşarlı yapayım.
Aba aba.
Ne oldu ben? Ne oldu?
Hı.
Bunlar pişince sen de yağla oğlum, tamam mı?
Hı.
Bakayım dur şuna.
Oho, bunlar pişene kadar ben gider mi ki?
Şimdi pişer zaten, neyi var da incecik hamur.
Göndereyim mi?
Yo dur, elin yanar. Daha pişmemiş ki o taraf.
Yemeği Ben döndüreyim.
Anne neyle döndürüyor? Onu.
Ben elimle döndüreyim de. O tahtaya geliyor, gerekiyor.
Bin yanar anne.
Getirmedim tahtayı. Ne kızım?
Getireyim.
Bin yanar.
Elim yanar mı?
Getireyim mi?
Senin ağzını severim ben.
Getireyim mi?
Getir haydi. Onu da bir saatte bulabilirim
Nerede?
Anne
ancak.
Nerede?
neyi neyi?
<laughs> O çekmecede kaşıkların olduğu yerde. Bak git de getir.
Anne ince mi ince?
Oğlum tahta tahta. Tamam döndürdüm zaten.
Tahta mı? Tahtayı ayıyor burada.
Hani şöyle döndürüyor ya. Şöyle.
Ha.
Ucu şu, düz.
Ucu dur.
He.
Anne şöyle şey bir kulpu var tutmak için şöyle de önünde bir yuvarlak şey var ama.
Ben döndüreyim
He git bakayım ne getireceğim.
Anne.
Haydi mutfağa. Anlattığın şeyi getir bakayım yürü. <laughs>
Anne yumurta koyuyorsun.
Oraya yumurta yapılmaz. Dur ben sana peynir vereyim de peynir koy kızım, tamam mı? Al fıstığı. Heh, hadi yap.
Biraz da yiyeyim.
Bir yastığı mı yiyeyim? Senin böreğini kim yiyecek ya? Baban mı yiyecek?
He?
Haydi yemezse?
Yemem. Ben sevmiyorum. Ben sevmiyorum.
Neyi?
Ben hamuru seviyorum. Hamuru hamuru. Zaten bir dakika oldu.
Bulamadın mı? Bak ne dedim sana, bulamam demedim mi?
Bak hani şu şunun içinde bir şey var mıydı?
Yok. Oraya börek yağlayacağım.
Bak şunun hani böyle yuvarlak oluyor ya.
He, o babaannenin tahtası değil mi?
Hı, onun. Onu mu diyordun da?
Yok o değil. Bazen tavada börekle yaparken döndürüyorduk ya onu. Hep geçti kalan olsun ama şöyle bir şey vereyim.
Onu ben döndürmek istiyorum.
Ne?
Şunu ben döndüreyim.
Döndür döndürebilirsin.
Döndürdün mü?
Döndür.
Anne şuradan döndürürsen şey akar mı?
Akmaz kalan içindeki pişti, döndür.
Döndüremiyorum. Ya bak hele.
Ne?
Dilan börekten girişiye döndürdü.
Şu benimki iyi.
Kömbeye döndürdü geri.
Şu benimki.
Köpeğe mi?
<laughs>
Şu benimki.
Köpeğe.
He.
Oy, ne kadar.
Benimkinin içine bir yumurta koydum, bir kaşar.
Bir de sucuk koydum.
Ha, sucuk.
Olmaz kalmış okulum.
Hı?
Nasıl olmuş? Güzel.
Beslenme kutun yıkandı herhalde. Beslenme kutunu mu koyacak böreğini?
Hı.
Bak nasıl yiyor.
3 dakika yapma.
Şu öbürünü al da yağla oğlum haydi.
Anne.
Nereye koyayım şunun üstüne?
Yumurta.
Ne onun üstüne koy.
Yumurta.
Yumurta olmaz kızım. Yaktın mı? <laughs>
Niye?
Niye öyle sıcak?
Şöyle bak, şöyle yapayım. Hadi ya al.
Anne sabah anne.
Dilan
Kızım bu oraya sürtülmez kız hamurun üstüne.
Dilan daha bir
Dilan oynadıysan şey hamur veriyorum yine beni kiniktiriyorsun kızı.
Benim küçük oldu bahaya.
He seninki güttük oldu da pişecek az sonra seninki de.
Yeter mi?
He ikiye katlayıver oğlum onu.
Şöyle.
Hı, oradan tut katlayıver öyle.
Nasıl bizim hamurda?
Yine elim yanıyor.
Nasıl bizim?
Şunu koyayım da şöyle yapayım.
İyi mi yanıyor?
Şöyle mi?
Benimki de yapıştı şunu.
Benimki pişiyor.
O seninki mi?
He abim ambarı doluyor bak.
Hı.
Şişti abim şeyi. Böreğe.
Nasıl yedim bu?
Baban gelmiyor mu şuradan bak hele camdan?
Bunu ben olmadı mı da?
Gelmiyor. Daha kar yağıyor.
He kar geri başladı.
Kar ne zaman bitecek ki? Maçta yapalım.
Niye oğlum yağsın? Kar yağmadı hiç bu kış.
Maçta yapalım.
Sanki yaz gibi geçirdik kışı. Şöyle.
Anne hadi şunu koy.
Nereye koyuyorum? Pişireyim mi?
O biz.
Dur ben şu böreğimi atayım ondan sonra da seninkini atayım tamam mı?
Tamam ama su suyu ama bu küçük.
Bu ne böyle oldu?
Yemin
Bu
Nasıl oldu?
alaya alaya
patlamış.
Patlasın bir şey olmaz.
be.
Al abisi de pişirdi lan ekmeğini.
Alaya.
Al.
Nasıl pişireceğiz?
At kenara da pişsin koy oraya.
Şöyle mi?
Hah, koy oraya. Hah. Hamurumuzun mayası arkadaşlar gayet güzel de gelmiş diyemedim de kekeme gibi oldu. Şöyle kaşığıyla sıyırayım da hemen bezlemeye başlayayım şuraya. Yarım saat kadar da yer mayası gelsin, onu da mayası gelene kadar ben de gideyim. İki kovamız var, soba kovamız, onları değiştireyim. Yasin'ime çay demledim. Sonra geldi biraz sonra arkadaşlar, azıcık geç geldi. O da bir börek yedi gitti çayla.
Şimdi Yasin gelir bardağını getireyim de o da böreğinin çayını içsin. Azıcık dinlensin, yine durmaz zaten. Gezmeye gider, dolaşmaya. Geliyor bu kuşlarına su veriyor, yem veriyor. Ondan sonra çıkıp gidiyor. Arkadaşlarımla kayacağım diye. Şöyle.
Basam.
2 saatte geldi arkadaşlar mayası. Belki daha önceden gelmişti de ben 2 saat sonra açtım. Börekleri bitirdim, hemen bunun mayasını açtım. Şöyle soframı sereyim. Ondan sonra bunu bezeleyeyim. Evet arkadaşlar, bazlamamızı yapmaya başladım. Şöyle ocağımı yaktım. Şeyimi neydi adı? Sacımı yaktım. Adını da getiremedim sacım. Şöyle azıcık altını kısayım. Yasin de geldi, bir çayını içti gitti arkadaşlar. Giderken de çöpü verdim. Çöpümüzü götürdü paşam. Nasıl yumuşacık olmuş, pamuk gibi. Ben de bir çayla börek yedim arkadaşlar bir tane. Ondan sonra yer mayası gelmiş bazlamanın. Bir an önce yapayım da kaldırayım ortadan dedim. Dilan'ı salladım azıcık belki uyur diye. Yıkstı. O da uyumadı, geri kaldırdım. O da çizgi film izliyordu. Çizgi filmin de sesini kıstık bu arada. İyi annem. Şöyle. Yorumları okuyorum arkadaşlar. Az önce Türkiye kaçı da 0170 miydi? O arkadaşımızın yorumunu okudum. Merve'yi izledim senden önce değil. O öyle deyince ben de baktım Merve'ye. Merve'nin bildirimi geldi de bakmadıydım. O zaman ben video çekiyordum işte. Bakmadıydım. Çayımı içerken baktım, yazık ağlıyordu. Bir üzüldüm. Onu öyle görünce ben de ağladım. Dayanamadım. Zaten karşımda birisi ağladı mı ben de dayanamayayım. Hemen ağlarım.
Kim ağladı anne?
Merve'ye kızım. Annesi ölmüş ya, annesi vefat etmiş ya kızım.
Nerede? Nerede anne?
Şeyde, YouTube'da baktım.
Ne?
Ağlıyordu hani geçen Ayşe teyzemgile gittik de kardeşine geldiydi ya. Geldik orada oynadıydınız ya kızım hani. Ha, Deren ismini de unuttum çocuğun. Deren'le oynadıydınız ya fıstığım hani.
Çok zor arkadaşlar. Annesizlik çok zor, babasızlık çok zor.
Ne anne? Ne anne?
Deren anneciğim, deren. Babasızlık da çok zor, annesizlik de çok zor arkadaşlar.
Değen nerede ya?
Deren ablasının yanında anneciğim koydu Demirci'de.
Değen. Ayağıma gidiyor.
Zaten orada yaşıyor ya onlar Demirci koydu.
Oradan geldi ya mı?
Nereden?
Onlar.
Nereden geldiler mi?
Burada evin üstte.
Ayşe teyzengile geldiler de oturduk ya kız. Bizim de babamız vefat etti arkadaşlar. Mezarlığa gitti mi öyle oluyor vallahi. Sessizce oturuyorsun, yanında duanı ediyorsun, sureni okuyorsun.
Anne geldi.
Sonra ağlayıp ağlayıp geliyorsun vallahi, yapacak bir şey yok. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz mecburen. Annemiz başımızda, bayramda, seyranda annemizin yanına gidiyor. Annemin başına toplanıyor olanlar.
Anne, anne sesim geldi.
Disin mi geldi? Gel. Şu bazlamaları pişerken götüreyim seni, gel.
Ben seni çok seviyorum anne.
Ben de seni çok seviyorum kızım. Tamam kızım gel. Kapıyı örttün mü? Bir an her zaman arkadaşlar zurnanın zırt dediği yerde ya bir çişim geldidir ya bir susadımdır. Her sofraya oturduğumuzda anne ya bir çişim geldi diyor ya susadım diyor ya kızım. Her zaman böyledir yani. Azıcık şöyle tüpümüzü kısayım da bazlamalarımız yanmasın. Ben de çok duygusal birisiyim arkadaşlar. Karşımda birini göreyim ağlarken hemen ağlarım. Gözlerimden yaşlar akar iner vallahi. Hiç dayanamam öyle karşımda ağlamaya, ağlayanlara. İçtin mi kızım kolanı? Höpürdetiyorum lan. Hı? Hamur az diye anneme söylemedim. O yüzden kendi başıma yapmaya çalışıyorum bakalım. Az yoğurduydum zaten. Bunun torbanın tabanında az bir şey kalmış arkadaşlar. Olanın da edeyim de ortadan kalksın dedim.
Şunları çevire çevire pişirelim. Dilan şurayı ser de bazlamalarımızı buraya koyalım haydi. Loş. Şu çiğ açıyla gerçi açıymış. Hı.
Oldu mu?
Oldu. Sen ellemeden oldu. Ah elim yandı. Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Yemiyen. Yemiyen.
İyiyim yandı kızım.
Annesini. Eymen.
İyi. Şurada dursun bırak.
Şuraya koyup
Bu bazlama tahtalar da iyi oluyor vallahi. Ötekini sürükleyip duruyor aynı uzun tren gibi. İyi Dilan. Ondan biraz önce Dilan'ıcık oynadı oynadı geri götürdük.
Neye?
Akşama yemek de yapmayacağım. Böreklerden var zaten, bir çay koyayım. Onu yesinler.
Bunu görüyor musun? Şurada ya.
Ne var? Tamam mı?
Olmuş. Toz toz. Toz diyor. Şimdi ben babamla gideceğim.
Ne öğreneceğim babaannende? Şimdi kalkamam bazlamayı diyorum ya. Şu bazlamayı diyeyim de savuşturayım, tamam mı?
Niye?
Bazlamalar yanar anne. Kendin gidebilir mi de? Çorap giydireceğim ama sana, çorapsız gidemeyim. Ayaklarım üşür, soğuk. Merdivenlerden inerken rüzgar karşılıyor adamı, buz gibi.
He.
He. Çok soğuk iyi kızım.
Şunu az biçti.
Daha pişmedi o. Pişerse alırım ben şimdi. Hı.
Döndü. Şunu da döndü. Şunu da döndü.
Aha, yanmaya gelmiş. Hı.
Bu da yani. Onu döndü.
Bak bak Dilan nasıl şişti, gördün mü?
Anne, patlatalım.
İyi.
Patlatalım onu böyle.
Patlatma patlatma, dur şimdi kendisi patlar.
Anne, bu da şişiyor.
Ay.
Daha ya.
<laughs>
Niye öyle seslendi onlar?
Çok havalı bazlama onlar.
<laughs> Patlatıyorum.
Patlatma kızım.
Niye?
Şimdi kendisi patlar onlar zaten.
Patlamaz.
İşte.
İşte gel. Ya ne yapıyorsun? O bardağı düşürme, kırılır bak. Ayağını niye keseverin ayağını?
Seni istiyorum ben.
Ne?
Seni istiyorum ben.
Meyve suyunu mu içtin?
Mama suyu. Mama suyu, mama suyu, mama, mama, mama. Mama suyu, mama suyu. Anne, ne yapıyorsun?
Ben mi? Bazlama diyorum ya ana. Görüyor musun?
Anne say bakayım bunları.
Hadi sen say bakayım sayabileceğini. Kaç tane bazlama varmış orada?
Anne sen say.
Ben saymayı bilmiyorum kızım. Sen say da ben öğreneyim haydi. Nasıl da güzel oldu bazlamalarımız. İyi, yumuşacık yumuşacık oldu.
İki tane gel, iki tane, iki tane.
İki tane mi? Şurada kaç tane var? Say bakayım sayabileceğini.
2, 4, 5, 6, 8, 10, 1.
Hı. 2, 4, 5, 6, 7 tane var. Şurada da var 4 tane. 11 tane bazlamamız varmış.
Öyle işte.
Öyle işte.
Süstü. Anne.
Hı.
Bak süstü.
Şey dur pişsin orası, o tarafa da öbür tarafını çevirelim. Elleme dur kızım.
Anne baktım.
Sacın dibinden uzaklaş. Elini yakın kaç kızım. Bazlamalarımız yumuşacık oluyor arkadaşlar. Gelin bazlama yağlı. Çemenimiz yok ama yağımız, koy peynirimiz var. Çemen koku yapıyor diye eve çemenle almıyor. Benden başka da kimse yemiyor zaten. O yüzden sos var ya, kahvaltılık sos. Acılı sosuna ne yiyor işte.
Ne yapıyorsun lan? Bazlamalarımız bitti arkadaşlar. Böldün mü kızım? Bazlama mı yiyorsun? Şöyle şuraya dizeyim de soğusun. Ondan sonra da poşetlere koyayım. Nasıl iyi oldu yumuşacık.
Ben de koyacağım.
Sen de mi koyadın? Nasıl koyadın?
Yiyeyim de.
Telefonda yanıyor, yamuk yumuk duruyor. Şu telefonu bir ayarlayamadım ben video çekerken.
Anne sesini.
Yandan bakarken iyi duruyor. Karşısına geçtin mi? Hani çarpılmış gibi duruyor.
Anne çekiyor.
Ne oldu kızım?
Çekiyor.
Dur annem açacağım şu bazlamaları dizeyim de sesini açayım izle, tamam mı? Güzel olmuş mu bazlama?